Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda oğlum ben niye bir seviye hesabımdayım? Evet, gördüğünüz gibi videoda Gale'ı 1000 kupa yapacağız. Yani benim için zor, sizin için iki kat zor olduğunu biliyorum. Buzz Lightyear var. 1000 kupa attım. Daha videosunu bile atmadım. Bak 1029 yapıp salmışım, düşmüşüm bilerek. Neden olduğunu biliyorsunuz zaten. Ustalığına kasmaya çalışıyorum. Ve 5 tane hesabım var. Neyse fazla boş yaptık. Tura geçelim. Evet, tura girdi. Her turda görüyorum ama yeter artık, çizeceğim ya. Vallahi var. Baslet ananı. Bazı ışık var. Helal kanka, iyi vurdun. Buradan yükümü alacağım, ondan sonra ikileyeceğim abi. Hop dedik. Oğlum bu ne? Herkes yarlıyor bir yana. Aşağıdan El Primo, üstten Frank. Bunu eksi yemek için mi girdim ben tura? Evet arkadaşlar, bu tura da girdik. Eksi 8 yedikten sonra tabi. Gel kanki, dondururum valla. Benim şeylerim kenardan geçiyor yalnız, haberin olsun. Ulan inşallah orada değildir ha. O 8 kişi kalmış. Bakmıyorum hiç. Sözcü orada bir şey mistik hareketler yapıyor. Orada bazı ışık yılı var. Kapatacağım, ben toksik değilim. Takım olmazsak olmaz. Alkışlarım arkadaşı, ben buradan kurtuldu. Gel. Adam ölürken beni de öldürüyor. Evet, 996 oldu. Valla Nevşel abi, valla Nevşel abi, valla Nevşel. Adam aksar bile bak basmıyor. O kadar emin ki öldüreceğinden. E ben kanka ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki kanka? Al, toksik emoji. Gel kanka ya. Ne korkuyorsun ya? Bak talip talip duruyor. Allah'ım yarabbim. Evet, bu tura da girdi. Hatta ayıp ediyorsun hatta. Ben senin altınım. E ne yapabilirsin ki oğlum? Hiçbir şey yapamazsın ha. Şeyli var, Shelly'nin antisiyiz o yüzden. Alacağım düşünmeden. Tam ölür ki ölmeden önce beni götürüyor hemen ya. Tam bir kupa. Oğlum ben 10 dakikadır, 10 pardon 11 dakikadır sadece 2 kupa için mi oynuyorum? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yılı 1000 kupa yaptık. Video fazla sade oldu. Yani biliyorum. Çünkü video içeriğim kalmadı. Çünkü video fikri kıtlığı çekiyorum. Yani video bu kadardı. Böyle içeriklerin daha fazlasını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Bay bay.